Herkese merhaba. The Witcher 1. sezon incelemesine kaldığım yerden devam ediyorum. Bugün 6. bölümü inceleyeceğim. Herkese iyi seyirler. Dizinin bu bölümünde yine Geralt ve Yennefer aynı hikaye içerisindeler. İkinci kitap olan Kader Kılıcı'nın Olasılıkların Sınırı isimli hikaye konu alınıyor. Bir yandan da Cahir ve Ciri'nin hikayesi devam ediyor. Kitaptaki hikayede Kral Niedamir, yardımcısı ve farklı ırklardan oluşan bir av ekibinin köylere saldıran bir ejderhayı yakalayıp öldürmek için yola koyulduklarını okumuştuk. Şimdi bakalım bu hikaye dizide nasıl uyarlanmış? Öncelikle bölüm gerçekten de kitaptaki gibi başlıyor. Tek farkı Dandelion bu hikayeye başta değil de daha sonralarında dahil oluyordu. Bu arada bu hikayenin geçtiği tarih ise 1262 yılı. Geralt bir iş üzerindeyken köylüler neredeyse onun öldüğünü sanıp eşyalarını alıp gitmek üzereler. Bu esnada Borç 3 kargayı ve yanındaki Zerikanyalı kızlar olan T ve V ile tanışıyoruz. Açıkçası ben Borç karakterini daha orta yaşlarda birisi oynar diye düşünüyordum. Kafamda canlandırdığım Borç çok daha farklı bir tipti. Oynayan oyuncu ise daha sıska, daha yaşlı duruyor. Birçok kişi de muhtemelen benim gibi düşünmüştür. Geralt, Borç, Dandelion ve kızlar bir bara yemek yemeye gidiyorlar. Borç kralın ejderha avından bahsedip Geralt'ı ekibine davet ediyor. Geralt başlarda istemiyor ama Yennefer'ın da bu ava dahil olduğunu görünce hemen katılmaya karar veriyor. Kitapta ise Geralt'a Borç tarafından böyle bir teklif gelmiyordu. Ejderha meselesini ise kapalı olan bir köprü yolundan geçmeye çalışırken tesadüfen öğreniyorlardı. Hatta Dandelion'la da burada karşılaşıyorlardı. Burada dahil oluyordu Dandelion bu hikayeye. Yennefer'ın da bu ava dahil olduğunu öğrenen Geralt ava katılmak istiyordu ve yol alıyorlardı. Neyse sonrasında ava gidiyorlar. Burada Jerpen Zigrin, Sir Eyck ve Bolt gibi isimleri görüyoruz. Kitapta bu av macerasına kral ve yardımcısı da katılıyordu ama dizide dahil etmemişler. Ejderhanın bulunduğu yere doğru yol alırlarken yolda karşılarına Hirika cinsi bir yaratık çıkıyor. Sir Eyck Hirika'yı öldürüyor. Bu kısım kitaplarda yok, uydurulmuş ve tamamen gereksiz bir sahneydi bence. Sonrasında hep beraber bir mola verip oturuyorlar ve buradaki konuşmalardan Nilfgaard'ın kuzeye doğru ilerlediğini duyuyoruz. Ve diğer bir sahnede de Sir Eyck öldürülüyor. Kimin öldürdüğünü bilmiyoruz ama yüksek ihtimalle Bolt öldürdü. Geralt, Dandelion, Üç Karga ve kızlar Jerpen Zigrin'in önerdiği kısa yoldan gitmeye karar veriyorlar. Yağmacılar ve Bolt'un önüne geçmek istiyorlar. Ve hemen arada Geralt ve Yen'in kısa bir konuşması gerçekleşiyor. Yennefer ejderhanın peşinde olduğunu itiraf ediyor ve tabii ki kısır olmasını da. Geralt da yanlışlıkla ağzından sürpriz çocuk durumunu kaçırıyor. Kestirme yoldan devam eden ekip uçurum dibinde bir köprüden geçmek zorunda kalıyorlar. Köprü kırılıyor, üç karga ve kızlar düşüyor. Witcher başta onları kurtarmaya çalışıyor ama üç karga kendisini aşağı bırakıyor. Düşmeden de önce anlamlı bir cümle kuruyor. Bizi gerçekten kurtaracaksın ama önce bırakmalısın. Kitabı okuyanlar bu cümlenin anlamını hemen anlıyor tabii ki. Bu arada kitapta bu kısım Borç ve kızların düşmesi olarak değil de Yennefer ve Geralt'ın düşme tehlikesi olarak anlatılıyordu. Onları da hatta bir ip atarak Sir Eyck kurtarıyordu. Ama diziye bakacak olursak Sir Eyck erkenden öldü, hem de bok yolunda. Sonrasında Yennefer ve Geralt'ın tekrar baş başa olduğu bir sahne var. Buradaki konuşmalardan da ilk tanışmalarının üzerinden belli bir zaman geçtiğini, daha öncesinde Geralt'ın Yennefer uyurken sessizce gidip terk ettiğini öğreniyoruz. Zaten bu hikayenin 1262 yılında geçtiğini söylemiştim. Yen ve Geralt'ın tanışması da 1256 yılıydı. Yani aradan 6 yıl geçmiş. Kitapta ise Geralt'ın Yennefer'ı nasıl terk ettiği detaylı olarak yazmıyor. Ama biliyoruz ki birinci kitap olan Son Dilek'le ikinci kitap olan Kader Kılıcı arasında bir senelik bir beraberlikleri söz konusu. Bunu da üçüncü kitap olan Elflerin Kanı'nda Dandelion'ın ağzından okuyoruz. Üçüncü kitabın birinci bölümünde. Yani Geralt ve Yennefer aslında bir senelik bir beraberlik sonucu ayrılıyorlar ve bir sene boyunca da Yennefer'ın evinde yaşıyorlar. Ama sanki tanıştıklarının, yani ilk beraberliklerinin hemen arkasına ayrılmışlar gibi bir algı oluşturmuşlar. Sonrasında ise Geralt ve Yennefer'ın yatak sahnesini görüyoruz. Burada biraz sohbet ediyorlar, duygusal konuşmalar vesaire gerçekleşiyor. Ertesi gün oluyor. Yennefer yeşil ejderha ve yavrusunu buluyor. Geralt da arkasından koşup geliyor tabii ki. Derken Zerikanyalı kızlar çıkıp engel oluyorlar. Yennefer ve Geralt şaşırıyor çünkü onların öldüklerini sanıyorlardı. Altın ejderha geliyor ve burada Altın Ejderha'nın aslında Borç 3 karga olduğunu anlıyoruz. Ve Geralt'a onu ava neden çağırdığını da anlıyoruz. Arkasına hemen Bolt ve Yağmacılar geliyor. Geralt, Yennefer ve Zerikanyalı kızlar onlara karşı savaşıyorlar. Yennefer ve Geralt'ın gereksiz bir romantik art işareti yapma sahnesi var. Bu gerçekten saçmaydı. Sonuç olarak Bolt ve Yağmacılar ölüyor. Hikayenin bu kısmı kitaptaki gibi değil aslında. Altın Ejderha'yı önce bir görüyorlardı. Hatta sadece Yennefer ve Geralt değil, bütün av ekibi görüyordu aynı anda. Ve Altın Ejderha bir düello çağrısı yapıyordu. Bir düello gerçekleşiyordu. Bu düello da öncesinde Sir Eyck'le oluyordu. Sir Eyck çok ağır yaralanıyordu. Ama dizide dediğim gibi bok yoluna erkenden öldürdüler adamı. Ayrıca Borç 3 Karga'nın Altın Ejderha olduğunu da bu kadar erken öğrenmiyorlardı. Önce epey bir dövüş, kavga, gürültü çıkıyordu. Dizide ise ejderhayı daha görür görmez hemen Borç 3 Karga olduğunu anlıyoruz. Bir de bu yeşil ejderhanın önünde duran yumurta da kitapta yumurta şeklinde değildi. Yumurtadan çıkmış küçük bir ejderhaydı. Ortalıkta dolanıyordu böyle. Neyse, en sonunda 3 karga, Geralt, Yennefer ve Dandelion oturup konuşuyorlar. Yennefer bu konuşmada Geralt'ın cin hikayesindeki son dileğinin ne olduğunu öğreniyor. Dolayısıyla da aralarında yaşanan duygusal durumun bu dilekten dolayı olduğunu, gerçek olmadığını savunuyor. Tartışıyorlar. 3 karga ise Yennefer'a Bir daha asla çocuğu olmayacağını, Geralt'a ise Yennefer'ı kaybedeceğini söylüyor. Yennefer bu noktada zaten kaybetti diyerek çekip gidiyor. Geralt da sinirini Dandelion'dan çıkarıyor. Ozan'ın kalbini kırıyor ve Ozan da gidiyor. En son Geralt tek başına kalıyor. Aslında burada Geralt kendini bilerek yalnız bırakıyor. Çünkü Witcher'lar yetiştirilirken duygularından arındırılırlar. Sevgi nedir bilmezler. Birilerine bir şey hissetmek onlara çok yabancı bir şeydir. Ama Geralt ise hem Dandelion'a hem Yennefer'a çok değer veriyor. Bir Witcher'ın yapamayacağı bir şeyi yapıyor aslında. Onları seviyor. Bu sevgi duygusu da ona çok yabancı bir şey olduğu için, idrak edemediği için bildiği tek şeyi yapıyor. Onları kendinden uzaklaştırıyor. Ciri ve Cahir'in sahnelerine bakacak olursak. Öncelikle Ciri, Dara ve Doppler fare çuvalın yolculuğunu görüyoruz. Ciri'nin sorduğu sorulardan burada Geralt ve şaşırma hakkı ile ilgili hiçbir şey bilmediğini bir kez daha anlıyoruz. Daha önceki videolarda da söylediğim gibi kitapta bu durum tam tersi. Ciri şaşırma hakkını bilerek büyümüştü. Witcher'ı biliyordu. Adının Geralt olduğunu belki bilmiyordu ama hep bir Witcher'ın olduğunu, kendinin de sürpriz çocuk olduğu bilinciyle büyümüştü. Ama dizide her şeyden bir haber bir çocuk bu. Ciri ve Dara fare çuvalın gerçek fare çuval olmadığını anlıyorlar. Ufak bir dövüş sahnesi oluyor ve Doppler kendi görünümüne bürünüyor. Dara yaralanıp bayılıyor ve Ciri Doppler'dan kaçıyor. Kaçarken de bir asker Ciri'yi yakalıyor. Bu sahnenin arkasına Cahir ve Ciri'yi görüyoruz. Burada da anlıyoruz ki Doppler Ciri'nin kılığına girmiş. Cahir önce anlamıyor ama sonra Doppler Cahir'in kılığına giriyor ve iki Cahir dövüşüyorlar. Doppler en son kaçıyor. Yine kitaplarda olmayan çok gereksiz bir geçiş sahnesiydi bu. Sonrasında Ciri'yi tek başına bir ağaca bağlı şekilde görüyoruz. Dara gelip onu kurtarıyor. Biraz tartışıyorlar ve yollarını ayırma kararı alıyorlar. Ya bu son 3 sahne o kadar saçma ve gereksiz ki. Sırf bir önceki sahnede seyirci Doppler'ı gerçek Ciri sansın, bir anlık bir şaşırma yaşasın diye Ciri'yi bir askere kaçırtmışlar. Buradan da Cahir'le olan sahneye bağlamışlar. Ama meğerse Ciri'yi kaçıran asker onu bir ağaca bağlamış. Bak sen. Yani bütün kasabada, diyarlarda bu kızı arıyorlar. Bir asker de gelip bunu yakalıyor. Sonra da bir ağaca bağlayıp tek başına bırakıyor. Öyle mi? Yani inanılır gibi değil cidden. Boşu boşuna çekilmiş bir sahne. Neyse, son olarak da Cahir ve Fringilla'nın sahnesi var. Ciri'yi aramaya devam etmeyle ilgili konuşmalar gerçekleşiyor ve 6. bölüm burada sonlanıyor. Genel olarak idare eder bir bölümdü. Ciri'nin hikayesi çok uzatılmış, çok gereksiz sahneler vardı. Yennefer ve Geralt'ın hikayesi ise fena değildi. Evet, kitaba göre ortada bazı değişiklikler söz konusu ama öyle abartılacak değişiklikler değil. Sadece Yennefer ve Geralt'ın geçmiş hikayesinde sanki Geralt Yennefer'ı hemen ertesi güne terk etmiş gibi bir algı yaratmışlardı. Ona canım sıkıldı o kadar. Onun dışında bence bir şey yok. Evet, 6. bölüm özet ve incelemesi benden bu kadar. 7. bölümde görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.